Adana Büyükşehir Belediyesi sosyal belediyecilik hizmetlerine bir yenisini daha ekledi. Gelir düzeyi düşük yurttaşlar ve göçmenlere yönelik ücretsiz hizmet verecek çamaşırhaneyi açtı.
Aslında küçük gibi görünen ama önemli bir ihtiyacı karşılayan çamaşırhaneyi açıyoruz.
Çamaşır Yıkama Merkezi Belediye ile Birleşmiş Milletler Uluslararası Göç Örgütü İşbirliği'nde Şakirpaşa Mahallesi'nde açıldı. Açılış salgın nedeniyle sınırlı sayıda katılımcıyla tedbirler ön planda tutularak yapıldı.
Biz parayı iyi değerlendiririz. Durumumuz hala tam iyi değil. Tam iyi olacakken korona bizi biraz çarptı ama korona da bizi yavaşlattı ama durduramadı.
Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar zor şartlara rağmen önemli hizmetler yaptıklarını vurguladı. Hizmetlerimiz artacak, batırılan Titanic'i yüzdüreceğiz diye konuştu.
Biz birkaç tane çamaşırhane açacağız. Biri buradadır. Hani dezavantajlı insanların çok olduğu, Suriyeli mültecilerin çok olduğu, öğrencilerin çok olduğu yerlerde böyle hizmetleri devam ettireceğiz.
Çamaşırhane ayda yaklaşık sekiz yüz ila dokuz yüz kişiye hizmet verecek. Yıkama, kurutma, ütü hizmetiyle deterjan ve yumuşatıcı da vatandaşlara ücretsiz olarak verilecek. Salgın tedbirleri kapsamında yoğunluk oluşmaması için vatandaşlar önce bilgi alıp sonrasında çamaşırhaneden faydalanabilecek.